Batı Şeria bölgesinde İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu hayatını kaybeden Türk asıllı aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'nin ailesi tarafından yapılan basın açıklamasında Beyaz Saray'ın taziye dileklerinin memnuniyetle karşılandığı, ancak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken'e bağımsız soruşturma yürütülmesi çağrısında bulunulduğu, ayrıca cinayete ilişkin yürütülen soruşturmanın yeterli olmadığı vurgulandı. Açıklamada Başkan Biden, Başkan Yardımcısı Kamala Harris ve Dışişleri Bakanı Blinken'i bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının hukuksuz şekilde öldürülmesine ilişkin bağımsız soruşturma başlatmaya ve suçluların hesap vermesini sağlamaya çağırıyoruz ifadesi yer aldı. Eygi'nin İsrail ordusuna ait nişancının ateşlediği kurşunla öldürüldüğünün ispatlandığı bildirilen açıklamada ne olursa olsun o mesafeden ne Ayşenur ne de bir başkası herhangi bir tehdit olarak algılanabilirdi. Ayşenur acımasızca öldürüldü ifadeleri kullanıldı.